Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Birebir de iyi oynuyor.
Bugün futbol oyunu oynuyoruz. YouTube'da izliyorken karşıma çıktı.
Bir ara pası denemesi.
Video atmadan önce gelişmeyi yapıyordum maçı.
Uzaktan vuruyor. Güzel kurtardı. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor.
Mert'e işte Mert Müldür ve kendi kalesine gol attıktan sonra Mert Müldür gitti böyle tam e, for, yani şey forvete bir orta açtı.
Uzak mesafeden vuruyor. Ara pasını iletiyor.
Çok güzel. Ondan sonra geri forvet ona attı arkadaşlar.
Oyunu çok güzel okuyor.
Ondan sonra golümüzü Mert Müldür attı. Hem de doksana.
Mükemmel savunma. Güzel bilek hareketleri.
Bitirdi beni.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Bayındır da çok iyi mesela.
Kaleci nispeten rahat durumda. Güzel müdahale. Pas verecek alan arıyor. Hakem serbest vuruş verdi.
Evet. Hakem bak direkt serbest vuruş verdi diyor. Sarı kart vermesine lazımken kırmızı veriyor.
Umutsuz bir savunma girişimi sırasında faul yaptı.
Böyle bir haksızlık yok yani. Bak şimdi tam doksana.
Gole gidiyor.
Burada şey diye kalecim var.
Muhteşem bir kurtarıştı.
O kalede olsa net dört gol yemiştik şu an. Kaleci böyle altmış yetmiş yaşında.
Güzel bir ara pası.
Onu satacağım ben.
Ara pas. Şimdi kaynağı kesti.
Neuer'i alacağım kaleye. Neuer bir gol bile yemez artık. Alıştıracağız onu. Antrenmanlarda gelsin mi? Onu bir like'da sizin için antrenmanları da atacağım. Bir ya da iki. Hiç fark etmez.
İleri doğru gönderiyor.
Efendim.
İyi bir ara pası.
Ne diyeceğim şimdi söyle. Kulağıma söyle.
Güzel bir ara pası. Soldan ara pas. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Tamam. Ben de böyle.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Ama iki kere oynuyor. Ya da üç olur mu?
Bir ara pası denemesi.
Üç. Ama açmak için bayağı bir şey.
Ara pası gönderiyor. Altın fırsat. Sert bir şut. Üst düzey harika bir kurtarış.
Hadi lan. Sonunda.
Gol! Gol, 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 gol!
Ama denerim. Olmazsa.
İşte top gidiyor.
Arkadaşlar kırk beş artı üçte şu an.
Güzel bilek hareketleri.
Şu an ikinci golü atma şansım var biraz.
Tam zamanında bir müdahale. İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi.
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor. Neden hep en güzel
Neyse reklam ya. Şu Arda Güler yedi atak ile. Aktürkoğlu'na bak. Alamıyor ki. Bak şu orta sahaya şuraya şeyi alacağım. Evet. Aktürk şöyle. Böyle olsun bence. Şu Kenan Yıldız'ı bu arada Çalhanoğlu'yla değiştirip Çalhanoğlu'yu Mert Müldür'le bu ikili şimdi çok güzel şeyler yaptı. Şu Kenan Yıldız istemiyor.
İkinci yarı başlıyor.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Oyunu çok güzel okuyor.
Bak şu bu oyunu yüklerseniz şöyle bir taktik yapın.
Oyunu çok güzel okuyor.
Adam topu sürüyor ya. Siz hemen önüne geçin.
Seçeneklerine bakıyor.
Bak şöyle yani. Şurada gördünüz mü? O zaten küçücük dokunmayla topu alıyor.
Arapasını iletiyor.
Hadi lan.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Aa, doksana çaktım da bu kaleci çok iyi.
Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Ben bunu alacağım.
Güzel blok.
Çok kolay. Takımın sahibiyle konuşuyorsunuz. Ondan sonra
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
ne oldu lan? Aa, offside kazandık herhalde. Yo.
Alan yaratmaya çalışıyorlar. Zamanında müdahale.
Bu arada Kenan Yıldız. Bu yıldızı tanıyan var mı? Kenan Yıldız değil ama.
Arapası deniyor.
Uy. Uy, hadi lan.
Arapası gönderiyor.
Değsene oğlum. Bak gördünüz mü? Hemen önüne geçin.
Bir arapası denemesi.
Orada size topu vermek zorunda kalıyor zaten.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
Bak şuna bak şimdi.
Pas verecek alan arıyor. Oo, harika bir kurtarış.
Yo, ben direkt vuracaktım oğlum golü.
Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı.
Kim attı lan golü? Ben kaçırmışız ya.
Uzun oynayarak başlatıyor. Birebir de iyi oynuyor. Sert bir şut.
Hakikaten nasıl?
Topu çalmak için adım attı. Faul verildi.
Oha.
Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli.
Bize faul yani.
Bu şut kaleye gitti.
Ya vur.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Topu ileriye taşıyor.
Oğlum atacaktım.
Burada da P U B G'deki gibi rank kasabiliyorsunuz ha.
Ara pasını iletiyor.
Şu an ben on yedi seviye.
Bir ara pası denemesi.
Burada. Burada level de var yani.
Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Sert bir şut. Evet, o an bu an.
Adam oyunu alır almaz gol attılar. Sessiz olun.
Tekrar.
Kaç dakika bitiyor? Kaç tane gol atarsam bitiyor.
Ara pası gönderiyor.
Ha, burada dakika var ya. Üçüncü gol de geliyor arkadaşlar.
Gole gidiyor. Gol.
İki dakika kaldı. İki bile değil yani. Ben dördüncü golü atarsam bu arada direkt e, yirmi beş level oluyor. yirmi beş level. Ama biraz antrenman yaptıracağım.
Artık yedek kulübesine gitme zamanının geldiğine karar verdiler. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Eymen biraz da şey yaptırayım. Antrenman. İkinci öyle başlayayım. Antrenman yaptırmadan çok kötü oynuyorlar.
Yeter yeter. Videoyu söyleyeyim şimdi ya.
Hı.
Ver şu telefonu.
Öğretici. Çok çekmek.
Ver.
La dur la.
Söylüyorum.
Arkadaşlar bay bay.